Biz seçimi kazanıp mazbatayı aldığımız gün Mali Hizmetler Şube Müdürü'nü çağırdık. Borçlarımızın bir hesabını yaptık. yirmi yedi milyon beş yüz bin lira borçla teslim aldık. Bu arada ben biliyorsunuz bir pankart hazırlattım. O pankartı hazırlama süresinde bizim borçlarımız otuz milyon dört yüze çıktı. Biz pankartı hazırladık, astık ama daha sonraki faturalar devam etti gelmeye. otuz dört milyon borçla biz belediye kasasını teslim almış olduk. Tabi biliyorsunuz bu arada hükümet yüzde kırk İller Bankası paylarımızı da kesmiş oldu. Gündüz misafirlerimizi kabul ettik, akşam bütçeleri inceledim. Öncelikle dedim ki bizim akaryakıt giderimiz ne kadar? Bir onu inceleyelim bakalım. Arkadaşlarla oturduk, akaryakıt giderlerimize baktık. Yıllık gider bazında, aylık gider bazında on altı on altı buçuk ton akaryakıt giderimiz var. Ne yapabiliriz? Hemen araçlarımıza G P S'leri taktırdık. Kontrol altına aldık. Bir ay içinde, bir buçuk ay içinde bizim akaryakıt giderimiz yarıya düştü. Hizmete devam etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz çifteler beş yıldır hiç hizmet alamadı. Yollarımız çok kötü. Vatandaş hizmet bekliyor. Bir de biz büyük şehirle beraber olduğumuz için beklenti çok daha yüksek. Ne yapalım? Taş ihalesi vardı. İller Bankası'ndan kredi çıkarmıştı Kadir Başkan döneminde. yirmi beş milyonluk kredinin bir miktarını kullanmışlar. on sekiz milyon kredi kalmış. Hemen taş döşemeye başladık. Acil olan sokaklarımızda taş döşemelerini devam ettirdik. Çevre temizlik düzenine daha çok önem verdik. Parklarımızı temizledik. Sakaryabaşı bizim için büyük bir değer. Orada bir çalışma başlattık. Hala bütçe kısıtlamalarımız tasarruf tedbirleriyle beraber devam etmekte. Kendi kontrolümüzde. Belediye Başkan Yardımcımızın izni olmadan mal hizmet alımı yapmıyoruz. Araçlarımızın tabii çok eski olması da bizi zora koşuyor, masrafımız oluyor. Arıza ve masraflar çok yüklü oluyor. Sanayiyle ustalara ödediğimiz ücretler çok fazla. Büyükşehir'in bakım atölyeleriyle anlaştık. Araçlarımızı orada tamir tadilatını yaptırdık. Bu tip önlemlerle inanın çok katkı sağladık. Yaklaşık borcumuzun yarısını ödedik. Yakında bir pankart asacağım. Bu arada biz bir takım arsaları satışa çıkardık. Arsa gelirlerinden elde ettiğimiz paraları banka hesabına yatırdık. Faiz de şu anda. Onu hiç harcamayacağız. Borç ödemede de kullanmayacağız. İlçemize bir kapalı pazar sözümüz var. Bu kışın Allah kısmet ederse onun mimari projesini çizdireceğiz. Baharda temel atacağız.
Aslında tasarruf tedbirleri bizi çok etkilemedi. Biz kendimiz tasarruf tedbirlerini zaten uygulamak zorundaydık. Çifteler Belediyesi'nin bütçesi, gelirleri belli bir düzeyde. Bir kreş açmak istiyorduk, bir yer kiralamak istiyorduk. Kiralama, satın alma biliyorsunuz onları yasakladılar. Çalışan arkadaşlarımıza mesai ücretlerini ödememize engel oldu. Maddi sıkıntıları biraz onlar yaşadılar. Diğer yönden bize çok, yani bütçe sınırlı, giderler belli. Kısıtlayamazsak halka hizmet edemeyeceğiz. Kısıtlamak zorunda kaldık. Mesela benim hala bir makam aracım yok. Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nden protokolle üçer aylık dönemlerde alıyoruz. Diyorlar ki hani almayacağız. Evet, elbette alacağız ama sırası geldiğinde yani Çifteler Belediyesi'ne yakışan bir makam aracını elbette alacağız. Ben bunu geçmiş iki bin on dokuz seçim kampanya anlamında da söylemiştim. Yani işte bir Nisan'da dediler şeker fabrikasının temelini atacağız biz dediler. Dedim ki ilçeme bir yatırım gelecekse bir Nisan'ı hiç beklemeyin. Buyurun, ittifaksınız. Belediye başkanımız sizden. Bence bu çalışmaya hemen başlayın. bir Nisan'dan önce temeli attırın. Böyle bir girişimimiz var dediler. Bununla ilgili bir çalışma yaptık dediler. Ama ben böyle bir çalışma görmedim. Yani Çifteler Belediyesi'nin böyle bir talebi olmamış. Şeker pancarından böyle bir pancar fabrikalarından veya genel müdürlükten böyle bir talep gelmemiş. Ama bir de şunu baz alırsak eskiden pancar üretimi çok fazlaydı ama şu anda pancar üreticisine yeterli destek verilmediği için çiftelerdeki pancar üretimi oldukça düştü. Yeterli sayıda eskisi kadar çok pancar üretimi yapılmıyor. Çiftçi yeterince kazanmadığı için. Eğer ihtiyaç duyuluyorsa tabii ki biz buraya bir şeker fabrikası kurulması için elimizden geleni yaparız, desteği veririz. Biz çalışmalarımız arasında şöyle bir şey de başlattık. Biz geldiğimizde baktık çiftelerde bir organize sanayi bölgesi yok. Yani maalesef büyük bir handikap. Hemen o imar revizyon projelerimiz vardı zaten. Kat artırımına gitmek zorundaydık. İlçenin gelişmesi için, nüfusun artması için biliyorsunuz imarda değişiklik yapmak gerekiyor. Hemen e, şehir planlamacısıyla çalışmaya başladık. Şu anda çalışmalarımız bitti. Büyükşehir Komisyonu'na sunduk. Hem kat artırımına gideceğiz. Bundan sonraki aşamada da Sakarya'başı'nı turizm alanı yapmak ve bir organize sanayi bölgesi kurmak istiyoruz çiftelere. Bunun için çalışmaları başlatacağız. Ticari alanlarda altı dükkan üstü iki kat konuttu. Yetersiz geliyordu. Birçok dikkat ederseniz çifteleri gezdiğinizde de birçok arsalar boştur. Yapılaşma yapılmamıştır. Kat artırıma gittiğimizde bu fazlalık olacak. TOKİ yapıldı. iki yüz beş konutluk. Çiftelerin ihtiyacını maalesef ki karşılamadı. O yüzden biz imar değişikliğinde ticari alanlarda işte altı dükkan üstü dört kat konut, normal Mahalle yerleşim yerlerinde de bazı yerlerde iki kat, bazı yerlerde üç kattı. Oralarda da birer kat kat artırımına planlaması yapıldı. Büyükşehir İmar Komisyonu'na verdik. Umut ediyoruz en kısa sürede geçecek. Sanayileşmek son dönemlerde iklim değişikliği, iklim krizleri de çok önemli. Biliyorsunuz burası da tarım arazisi. İlçenin hayvancılık açısından da en iyi ilçe biziz. En fazla küçükbaş hayvan kesimi ilçemizde oluyor. Yaklaşık yıllık elli dört bin bazında. Yani bir entegre tesisi kurulmaya başlanmıştı. Ben geldiğimden on gün sonra Milli Emlak'a yazı yazdım. O projeyi canlandırmak istiyorum. Burayı bize belediyeye tahsis edin diye. Henüz yazımıza bir cevap alamadık. Buraya bir entegre tesisi yapma konusunda iddiamız var. Orada, burada öyle bir potansiyel var. Çok büyük organize olmasa bile artık küçük tesisler olabilir. Yani biz Nadir Başkan'la da konuşmuştuk bu mevzuyu zaten. Nadir Küpeli'nin de bir sözü vardı. Organizenin bazı şubelerini buraya yapabiliriz, ihtiyacı karşılayabilir diye. Bakalım bir organize sanayi bölgesi için izin alalım, daha sonrasını düşüneceğiz. Sakarya başını siyaset üstü bir şey. Ortak akılla beraber yönetilmesi gereken, kararlar alınması gereken bir cennetimiz. Bizim en büyük kaynağımız. Bizim kimseyle kavga etmeye niyetimiz de yok. Ben AK Parti ilçe başkanını da buradan davet ediyorum. Kendisi gelsin, görüşelim. Bunun için beraber mücadele edelim. Şimdi biliyorsunuz ilçemiz değil, bütün ülke olarak bir kuraklık döneminden geçiyoruz. Her yerin suyu azaldığı gibi Sakarya Nehri'nin suyu da, debisi de azaldı. bin dokuz yüz elli dörtte Çifteler ilçe olmuş. O köprü, baraj kurulup Çifteler Belediyesi orası istimlak ettiği günden beri oranın kapakları açılır. Nisan ayında temizlenir, kapak geri kapatılır, su bir gün içinde dolardı. Yani hiçbir sıkıntı yok. İlk kapağı açan kişi biz değiliz. Gürhan Bey'e de yanlış bilgiler vermişler. Biz Nisan'da geldiğimizde dolayısıyla oranın suyunu açtık, temizledik, kapattık. Bir gün içinde su doldu. Hatta on dokuz Mayıs'ta Flaybird gösterilerimizi de yaptık. Daha sonra çalışan arkadaşlar bana söyledi ki ya başkanım, geçen yıl Temmuz'un on beşinde bu su çok eksildi. Su kalmayacak dereceye geldi. Biz bu çalışmaları yapıyoruz ama sanki boşa gibi dediler. Tabii ben dedim ki ne kadar azalacak, abartıyorlar. Ama Haziran'ın yirmisinde ben yurt dışındaydım. Telefon açtılar, dediler ki suda bir azalma var. Ben geldim, su bir hafta içinde hiç kalmamış. Yani dolayısıyla bizim kapak açmamızla hiçbir alakası yok. Biz kapakları açtık, doldurduk, su kendiliğinden çekildi. Suda kaçaklar mevcut. Biz D S I'ye müracaatımızı yaptık. Böyle bir sıkıntımız var. Yerel turizmimiz ekliyor, etkileniyor. D S I dedi ki siz dokunmayın, saha Orası bize ait. Dedik tamam dokunmuyoruz ama sizi bekliyoruz, bir an önce görevinizi yapın. Gerçekten yerel turizmimizi çok etkiledi. D S İ geldi, bir tane cetvel koydu. Hala o cetvel duruyor. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Dediğim gibi bizim amacımız kavga etmek, tartışmak asla değil. Bu sorunu çözmek için, gelecek için de çok önemli. Çiftçiyle de karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Çiftçi üretirse biz hayatta kalabiliriz. Biz sadece suyu etkili kullanımını öneriyoruz. İki yıldır Eminekin Barajı'ndaki kapaklar açılıyor. D S İ kendisi açıyor bu kapakları. Sivrihisar'a, Polatlı'ya kışın su veriyorlar, su depoluyorlar. Dolayısıyla Çifteler biliyorsunuz Sakarya Nehri'nin doğduğu yer, yerin altı su havzası. Kuraklık da buna eklenince, kapaklar da açılınca su kalmıyor. Bir an önce önlem almamız gerekiyor. Bu neyse siyaset üstü bir şey. Hep beraber el ele verelim, bu sorunu çözelim. D S İ bizim önerilerimizi hiç dikkate almıyor zaten. Suyun altına yan tarafına baktığınız zaman, kapakların yanına baktığınız zaman biz diyoruz ki bu kaçakları kapattığınız zaman en azından havuzu doldurabiliriz diye düşünüyoruz. Onlar hala inceleme aşamasındayız diyorlar. Neyi inceliyorlar bilmiyorum. Biz kamerayla suyun kaçak noktalarına da baktık, incelettik. Yani e, suda kaçak çok fazla var. Ankara Üniversitesi'nden Yusuf hocamız gelmişti. Biliyorsunuz orada bizim balık tesisleri var Ankara Üniversitesi'nin. Son üç beş yıldır onlar da alabalık yetiştiremiyorlar. Sudaki oksijenin azaldığından dolayı. Ha, bizi aşan mevzular, bence orada ekolojik dengeler bozulmuş. Biz tabii kendi açımızdan düşündüğümüz için kaçakları kapatın, bizim havuzumuzu doldurun diyoruz ama gelecek için çok önemli planlamaları Tarım Bakanlığı ile D S İ karşılıklı önlemlerini almak zorunda. iki bin sekiz yüz derin kuyudan bahsediyorlar. Daha önce yetmiş metre, yüz metreden çıkıyor. Şu anda iki yüz elli üç yüz metre derinliğine inmiş pompalar var. Gelecek çok vahim.